Talebiyle 16 ve 18 Kasım tarihleri arasında sabahtan beri de Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bizim yaptığımız Kasaplar Çarşısı gibi ve diğer
Hala varlığını koruyan kültürel tarihi mirası da çok. Tarsus'tan Anamur'a kadar, Mut'tan Çamlıyayla'ya kadar nereye giderseniz farklı bir medeniyetin izini görüyorsunuz. Yani çok müthiş bir şey hakikaten. Dünyada sayılı yerlerden biri olduğunu düşünüyorum ama dünyada bu anlamda <laughs> farkındalığı olan önemli yerlerden biri olduğunu maalesef söyleyemem. İşte bunu tanıtmak, yani o farkındalığı yaratma gayretindeyiz bu çalışmalarda. Yani iyi denebilecek bir durumda ama biz bunu daha da süper diyebileceğimiz bir noktaya getirmek istiyoruz. Tarsus'u çok önemsiyorum. İnanılmaz önemsiyorum. Çünkü orada bir hazine var. Yani çok iyi bildiğim bir yer. Her noktasını bilirim ben Tarsus'un. Orada önemli çalışmalar yapıyoruz. Biraz tabii mevzuat sıkıntımız var. Kurumlar arasında yetki karmaşası var. Çok ağır aksak işliyor. İşte Eshab-ı Kehf çok önemli bir yer. Projesi hazır olmasına rağmen, bir niyet de ortaya koymamıza rağmen, yani bizim niyetimiz var, yapalım, parası bizden olsun ama şimdi davul başkasının kucağında, tokmak sizin elinizde, biraz iş sıkıntıya giriyor. Hal böyle olunca da zorlanıyoruz, zaman kaybı oluyor. Yine bu Gözlü Kule çalışmaları var. Muazzam bir miras, yani kültürel miras. Oraya başladık. Bir arkeopark yapalım diye. Uzuncaburç proje bizim değil ama onu da koşulsuz destekliyoruz. Yani hiçbir beklentiye girmeden, çünkü çok muhteşem bir yer orası. Gidecek misiniz oraya?
Gideceğiz.
Ya böyle, ya çok etkilendim ben. Oradan çok etkilendim. Zaten Turizm Bakanlığı da destekliyor. İyi de bir ekip var üniversitede. Mevzuat sıkıntısı olmasın, iş uzamasın diye ki çabucak bir şeyler yapalım istiyoruz. O köy meydanına düzenleyelim. O gidince göreceksiniz ne kadar, yani abartarak konuşmadığımı anlayacaksınız. Herhalde gezdireceklerdir. Çünkü yasak aslında ama Kemal Hoca'ydı herhalde değil mi başındaki? Mantığınız ne, ona bakmak lazım. Yani biz karşılayabiliriz diye biz hızlı bir şekilde girdik. Yine bu arada bu restorasyon çalışmalarında bize destek olmak isteyen parasal anlamda kurumlar, kuruluşlar, vakıflar neyse olabilir. O ayrı bir şey ama biz kimseden herhangi bir şu aşamada yardım beklemeden, zaman kaybetmeden girdik, yapıyoruz. Yani işte kamulaştırmalar başladı, kasaplar Çarşısında kimi şey yaptı? İşte bir iki burada da arkadaşlar detay verecektir. Burada şey çok. Yapmak isteyene alan çok yani.
Günümüzde çevresel problemleri, sosyal ve kültürel problemlerden ayrı düşünmek mümkün değil. Bundan dolayı belediyemiz de aynı ÇEKÜL Akademi gibi kültürel ve sosyal faaliyetlerde hep önde olmayı ilke edindi. Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak kültür varlıklarının korunması için proje ve restorasyon çalışmalarına hız verilmiş olup kazı çalışmalarına da olduğunca destek olmaya çalışılmaktadır. Mersin Büyükşehir Belediyesi ile ÇEKÜL Akademi'nin ilk defa birlikte düzenlediği alan eğitiminde Mersin'le ilgili aklınızdaki tüm sorulara cevap bulacağınızı umuyoruz.
Mersin ılıman bir iklime sahip. Yüz ölçümü 16.010 kilometre kare, 321 kilometrelik sahil şeridi, tarihi ve doğal güzelliklerin kentidir. Dillerin, dinlerin, kültürlerin kavuşup kaynaştığı hoşgörü şehri Mersin. Sağ slaytta görüldüğü gibi şehir mezarlığımızda 3 dine mensup vatandaşlarımız yatmaktadır. Sol tarafta Muğdat Camimiz. Mersin Akdeniz'in incisi, Türkiye'nin Orta Doğu, Orta Asya ve Orta Doğu'ya açılan kapısıdır. Gördüğümüz gibi Mersin'e 5 tane Antalya, Karaman, Konya, Niğde ve Adana'ya sınır şehridir. 13 tane ilçemiz vardır. Mahalle sayımız 805, nüfusumuz 1891, 1145'tir. İlçemizin ilçe olarak en büyüğü Tarsus ilçesidir. Ülkemizin ilk serbest bölgesi 1987'de Mersin'de kurulmuştur. Ülkemizin önemli serbest bölgelerinden biridir. Mersin Limanı tarihten bu yana bir liman şehri olması ve ticari potansiyeli Mersin Limanı Doğu Akdeniz'in en önemli limanlarından biri kılmıştır.
19. yüzyılın ilk yarısında bir balıkçı barınağı olan Mersin, Amerika'daki iç savaştan sonra pamuk üretimi için alternatif bir bölge olarak Çukurova'nın seçilmesinden sonra gelişmeye başlıyor. 1866 yılında demiryolu ağına katılmasından sonra da hızlı bir ilerleyiş kat ediyor. Burada 1948 yılında ulaşabildiğimiz kentimizin, kent merkezimizin en eski hava fotoğrafını görüyoruz. Yani kentin çeperi yani çok küçük bir alan olduğu görülüyor. Yaklaşık 20 bin nüfusun yaşadığı biliniyor o dönemde. Şu anki nüfus yaklaşık 2 milyon tüm kent genelinde. Türkiye'nin en büyük 11. şehri nüfus anlamında.
Biz şube müdürlüğümüz olarak hazırladığımız projelerden en önemlilerinden biri yenileme alanı projemiz. Kırmızı alanlardan birinde biraz önce bahsettiğim Kasaplar Çarşısı gibi, Büyük Hamam gibi, şu anda mevcutta olmayan Aziz Georgios Rum Ortodoks Kilisesi, Ayayorgi Kilisesi gibi tescilli kültür varlıkları bulunuyor. Biz bu alanda koruma eksenli bir yenileme projesi yapıyoruz.
Taş binamız yani kent müzesi projemiz Mersin'in Akdeniz ilçesi Nusretiye Mahallesi'nde bulunuyor. Ve 2016 yılında Adana Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'ndan projemiz restorasyon, röleve ve restitüsyon projemiz geçti. Ve birinci grup korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak belirlenmiştir. Burada restorasyon projesinde görmüş olduğunuz bu muhteseklerimiz var. Restitüsyon projesine uygun olarak, aslına uygun olarak restorasyon projesi çizildi ve Koruma Kurulu'ndan onaylandı. Kent merkezinde bulunuyor taş binamız. Şu anda mevcut Büyükşehir Belediyesi belediye binası olarak kullanılıyor. Yapının tarihine yani kaç yılında yapıldığı ve kim tarafından yapıldığı bilinmemektedir. Ama en erken ulaşabildiğimiz 1900'lü yıllarda çekilmiş olan bir fotoğraf vardır. Ve bu fotoğraf çerçevesinde restitüsyon projesi cephe olarak tabii ki daha çok uygulanmıştır. Yapıya ilişkin araştırmalar sırasında işte yazılı ve görsel verilerin tamamı irdelenmiştir ve günümüze kadar ulaşan işlevleri kısaca anlatmak isterim. 1900-1926 yılında zemin katı tuz deposu, üst katı konut olarak, 1926-1947 yıllarında zemin kat nal ve çivi fabrikası, üst kat Mersin İdman Yurdu lokali olarak kullanılmıştır. 1948 yılında zemin katı ak kahve olarak kullanılmıştır. Daha sonra yapı belediye binası olarak üst katta işlev kazanmıştır. Zemin kattaki ak kahve 1962 yılına kadar kullanılmaya devam edilmiştir. Biraz önce dediğim gibi 2016 yılında restorasyon projesi onaylandı. 2018 yılında da Teşhir Tanzim Projesi Adana Koruma Kurulu'ndan onaylanmıştır.